Gelelim hareketimizin pratiksel yorumuna. Pratik anlamda şunları söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Cismi belirli bir yükseklikten aşağı yönde on metre bölü saniye hızla atmış olalım. bir saniye sonra hızı yirmi, sonraki bir saniyede otuz, sonraki bir saniye içerisinde hızı kırka çıkmış olacak. Yani cismin hızı her saniyede onar onar artar diyeceğiz. Cismin her saniyede aldığı yolu bulmak istediğimizde ise ortalama hızdan yararlanacağız. Hızımız on metre bölü saniye, bakın atıldığı anda bir saniye sonra hızımız yirmi metre bölü saniye oldu. Peki bunların aritmetik ortalaması ne arkadaşlar? on ile yirminin aritmetik ortalaması on beş. E o zaman bir saniye geçtiği için ortalama hızımız da arkadaşlar on beş olduğundan dolayı on beş metre yol aldığını söyleyeceğiz. Yine yirmiden otuza çıkarken hızların aritmetik ortalaması yirmi beş olduğu için bir saniye içerisinde yirmi beş. Yine otuzdan kırka çıkarken aritmetik ortalaması otuz beş olduğu için otuz beş metre yol alıyoruz. Yani ivmeli hareketlerde eğer ivme sabitse ortalama hızdan yararlanıp x eşittir v ort çarpı t denklemini kullanabilirsiniz. Ortalama hızla zamanı çarpıp aldığı yolu bulabilirsiniz. Peki o zaman cismi on ile attığımızda bakın hızına beş ekliyorsunuz. Yani on beşte başlıyorsunuz. Çünkü ondan yirmiye çıkıyor hızı. Bu aralıkta on beş metre yol alıyor. Bakın hızından beş fazla. Peki ben bunu yirmi ile atsaydım ne olacaktı? yirmi beş ile başlayacaktık. Çünkü yirmiden otuza çıkacaktı hızı. yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş şeklinde yollar almış olacaktı. Peki ben bir cismi elli ile atıyorum aşağı doğru. Ne olacak? Bir saniye sonra e, altmış olacak ya hızı. Ortalaması ne? elli beş. Yani hızına beş ekliyorsunuz. Bakın elli ile attığınız beş eklediğinizde elli beş ile başlamış oluyor. Yani elli beş metre, altmış beş metre, yetmiş beş metre şeklinde devam etmiş oluyor. Hangi hızla atarsanız o hıza beş ekleyip başlıyorsunuz. kırk ile attınız kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş beş şeklinde yollar aldığını söyleyebiliyorsunuz. Tabi bunu yer çekimesini on aldığımızdan dolayı böyle diyoruz. Yoksa ivme değiştiğinde mesela ivme yer çekimesi dokuz olursa veya on bir olursa on beş olursa değişiyor. Böyle bir e, pratik yöntem uygulayamıyoruz. Yer çekimesini on kabul edersek bu şekilde bir aldığı yollar arasındaki ilişkiyi söyleyebilirsiniz. Diğer türlü yer çekimesi on olarak verilmemişse matematiksel bağıntılarımızdan yararlanıp aldığı yol hakkında yorum yapmaya başlayacağız. Ayrıyeten hareketimize baktığımızda aslında serbest düşme hareketinin içerisinde bu yukarıdan aşağı düşey atış hareketimiz mevcut. Nasıl mevcut öğretmenim? Şimdi serbest düşmeye cismi bırakıyorsunuz, ne oluyor? Bir süre sonra hızı on oluyor, sonra yirmi oluyor, sonra otuz oluyor. E, yukarıdan aşağı attığımızda ne oluyor? ondan atıyorsunuz veya yirmi ile atıyorsunuz. E, o zaman serbest düşme hareketinin bir süre sonraki belli bir hıza ulaştıktan sonraki diyoruz biz. Yapmış olduğu hareket aslında yukarıdan aşağı düşey atış hareketini de oluşturmuş oluyor. Yani serbest düşmenin içerisinde aslında bu hareket var. Yine ta başlangıçta söylemiştik. Konular ilerledikçe bir sonraki hareketin bir öncekilerini içerisinde barındırdığından bahsetmiştik. Ta ileride eğik atış hareketini anlattığımızda içerisinde serbest düşme olan kısım var, yatay atış hareketi var, aşağıdan yukarı düşey atış hareketi var, yukarıdan aşağı düşey atış hareketini var. Yani birbirlerine tamamlar mahiyette bilgiler vermeye çalışıyoruz size. Soru çözümleriyle bu anlattığımız bilgileri pekiştirmeye çalışacağız. Soru çözüm videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, takipte kalın.